Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Rektörlerim, değerli milletvekillerim, Başsavcım, belediye başkanlarım, kaymakamlarım, siyasi parti başkan ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşu başkan ve temsilcileri, federasyon başkan ve dernek başkanları, değerli akademisyenler, sanayici ve iş adamlarımız, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, sevgili Yozgatlılar. İlkini yapmış, yaptığımız bu geceye teşriflerinizden dolayı yönetim kurulum adına hepinize şükranlarımızı sunar, hoş geldiniz diliyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'daki Yozgat dışı dinamikleri harekete geçirmek, Yozgat ve Yozgatlı'ya hizmet etmek, gelenek ve göreneklerimizi gurbette yaşatmak ve ta- tanıtmak, Yozgat ile İstanbul arasında köprü görevi yapmak amacıyla kurulan derneğimiz bugünlere gelmesine vesile olan başta kurucu başkan Avukat Satılmış Şahin Bey'e, değerli başkan Avukat Armağan Gayretli Bey'e, Haşim Köksal Bey'e, Nazif Aydoğmuş Bey'e, Rüştü Uzbilek Bey'e, İsmail Şener Bey'e, Adem Yazır Bey'e, Avukat Menderes Bey'e bu ve değerli yönetim kurullarına bu değerli hizmetlerinden dolayı, bu bayrağı bize teslim ettiklerinden dolayı çok çok sizlerin adına teşekkür ediyorum. Yönetime seçilmemizle birlikte ilk aldığımız karar, siyasi tarafsızlık ilkesinden hareketle toplumun tüm katmanlarına eşit uzaklıkta bulunmak. Ortak paydamız ise sadece Yozgat ve Yozgatlı'ya hizmet etme anlayışıdır. Bu organizasyon için bir avuç Yozgat sevdalısı yola çıktık ve çok yoğun çabalar sarf ettik. Bir, bir yıl önce tohumları atılan bu fikir bugün Dünya Yozgatlar Günü olarak meyvelerini verdi. Bugün sadece bizleri bir araya getirmek kalmayıp Yozgat'ımızdaki ülkemizin her bir köşesinde ve yurt dışındaki hemşerilerimizi de bu sevince ortak ettik. Bu manzara beni son derece duygulandırdı ve heyecanlandırdı. İnanıyorum ki bundan sonraki her yirmi üç Haziran daha da kalabalık olacağız ve inşallah yirmi üç Haziran iki bin on tarihi Yozgat'ımız için bir milat olacak. Değerli hemşerilerim, sevgili Yozgatlar, bugün burada bu kadar güzide insanı toplanmasında aslında Yozgat dışında da büyük bir potansiyele sahip olduğumuzun bir göstergesidir. Bu gücü sinerjiye dönüştürdüğümüz an Yozgat'ımızı hak ettiği yere getirebilir ve dışa olan hızlı göçü durdurabiliriz.
Şimdi bir şeyler yapma zamanı olduğuna düşünüyoruz. Aksi takdirde önümüzdeki birinci veya ikinci genel seçimlerde Yozgat'ı temsil eden milletvekili sayısı daha da azalacaktır. Bu da kalmayıp olumsuz bir tablo çizecektir. Problemlerimizin daha da artmasına neden olacaktır. Biz bir sivil toplum kuruluşu olarak hayati önem taşıyan bu ve benzeri problemlerinizi dile getirmek, çözüm önerileri oluşturmak, ilgili tüm paydaşları bir araya getirmek için bu geceyi tertiplemiş bulunmaktayız. Bizler hiçbir beklenti içinde olmadan bir grup arkadaşımızla gönüllü olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda sizlerin de her türlü destek ve katkılarını bekliyoruz. Dernek Yönetim Kurulu üyelerimiz program akışında sizlere dernek faaliyetlerimiz, günün anlam ve önemi ile Yozgat'ın kalkınması ve hedefleri başlıklı sunumlarda şimdiye kadar yaptıklarımızı ve bundan sonra neler yapabileceğimizi konusunda sizlere bilgi sunacaklardır. Değerli Yozgatlı hemşerilerim, biliyoruz ki kalkınma ve gelişmenin öncülüğü ancak eğitim ile mümkündür. De- değerli büyüklerimizin de bildiği gibi bugüne kadar hep gündemde kalmış bir problemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yozgat'ta yaşayan her büyüğümüzün bildiği üzere yüksek okul yurdu yapmak için değerli bir e, hemşerimizin Yozgat İl Özel İdaresi'ne bağışlamış olduğu bir arsamız bulunmaktadır. İstanbul Fatih'teki bu arsaya federasyonumuzla birlikte içerisinde öğrenci yurdunun da yer aldığı bir kültür merkezi olarak projelendirmiş durumdayız. kırk yıldır sürüncemede kalan bu projeyi bizler hayata geçirmek istiyoruz. Çok kısa zamanda yapılabilecek bir kültür merkezi ve öğrenci yurdu için başta bakanlarımız, milletvekillerimiz, Yozgat Valimiz, Yozgat Belediye Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Fatih İlçe Belediye Başkanımızdan desteklerini bekliyoruz. Bu iznin verilmesini sizlerin huzurunda buradan almak istiyoruz.
Koruması. Vali Bey'in koruması. Yozgat Valisi'nin. Vali Bey seyyar e, mikrofonla konuşur. Bunu verirsiniz ona.
Bu geceyi tertip ederken şimdiye kadar yapılmış olanlardan daha farklı ve daha anlamlı olmasını özen gösterdik. Ancak bildiğiniz üzere son günlerde ülkemiz derin acılar yaşamaktadır. En çok şehit veren illerden biri olarak şehitlerimizi rahmetle anıyor, ailelerine başsağlığı diliyor ve acılarını yüreğimizde paylaşıyoruz. Bu vesileyle, vesile ile program akışımızda değişiklikler yapılmıştır. Organizasyonda mutlaka eksiklerimiz, kusurlarımız olabilir.
Onun için şimdiden affınıza sığınıyor. Bu geceye katılarak bizleri onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyor. Nice yirmi üç Haziranlarda buluşmak ümidiyle saygılarımı sunuyorum.